Motorumuz 50.000 dolarla açılış yapıyor.
Kaç lan?
Yok yok, motorla başlıyoruz 50.000 dolarla.
Başlayalım.
Evet, var mı katılmak isteyen parmakları görelim.
50.500.
Evet, 202'den 50.500.
60.
60.216'dan.
61.
Evet, 61 geldi 249'dan.
Duyulmuyor.
Evet, 66 geldi, 67 geldi.
67.
67 200.
67 200 geldi de 200 arttıramıyorsun, 500 arttırabiliyorsun en az.
Kendisi katılımcı değil ama.
Katılımcı değil.
Katılımcı değilsin bu arada, evet, üzgünüm.
Nasıl katılımcı değil?
Bir sonraki müzayedeye dahil olabiliyorsunuz.
Devam edelim. 60 bin kaç vermiştin Atakan?
67. 67.
67 verdi. Devam edelim.
70.
216'dan 70 geldi. Bu motorumuz var ya, ön kaldırabiliyor bu arada. Evet.
Hadi canım oha.
İki tekerlekli bir de.
71.
Hı hı. 71 geldi bunu duyduktan sonra Atakan'dan.
Bunu ön kaldırabilen gelsin.
Bir de diyecekler ki ince lastik diyecekler.
75.500 geldi 216'dan.
71.500.
71.500.
Birazdan sıfır fiyatına geçecek.
202'ye 72 geldi.
Yeterli.
Evet, satıyorum. Satıyorum. Sattım.
Yani
Jipimiz 30.000 dolarla başlıyor.
Gel gel yanıma gel.
35.000.
Bir bekle, başlıyor dedim, başladı demedim.
Tamam.
Efendim.
Para yok ki. Sabret tasarım sabret.
Başlatıyorum bu arada. Evet, başlayabiliriz. Jipimize 30.000 dolar veren var mı?
241 35.000 dolar.
Tamam.
35 500.
37 bin.
37 geldi.
40 bin.
Jip.
40. 40 bin.
40 dediler.
42 bin.
50.000 geldi 249'dan.
55 bin.
Evet, 55.000 geldi 241'den.
55 500.
55 500 202'den.
56.
60.000 geldi 249'dan.
Tamam. Sıfır fiyatı.
65 bin.
Aa mala bak.
241'den 65.000 geldi.
Ben çekiliyorum.
Arabanın üzerinde 20 binlik modifiye var salak.
249'dan 70.000 geldi. Evet, var mı arttıran 249'dan 70.000 geldi.
71.
Yoksa 71 geldi, evet, Viego'dan. Var mı arttıran?
Ölüyor musun? Kanser misin?
<laughs> Satıyorum. Satıyorum. Sattım. Viego çok güzel bir dağ aracı aldın kendine. Jeep muazzam.
Teşekkür ederim.
Güzel haber de kızım oluyor.
Keklendi.
0 60 bin diyen arkadaşlar üzerinde en az 20-25 binlik modifiye var.
İşte o yüzden ya.
Gördüğünüz üzere bu aracımız ön kaldıramıyor ama aşırı hızlı geliyor.
Viego. Viego
Uçuyor bu aracımız. Uçak bunun yanında halt yemiş.
Efendim.
Bunlar deri mi?
Evet.
Üzerindeki.
Bakın
Tek rakibim
Yalnız çavuşum.
Yasal değil,
Araçta neon var.
LSH. Çavuşum, ben bu arabayı alayım, size ceza yazın olur mu?
Alacaklara söyleyeyim arkadaşlar baştan. Departman adına konuşuyorum. Altındaki neon tamamıyla yasal değil. Departman garajına çıkartılacak.
Yasal değilse alınmayabilir.
25.
250 bin.
250 geldi galiba.
280.
280 geldi evet.
300.
Bu adam nasıl bu kadar para kazanıyor ya?
300 kimden geldi?
320.
320 geldi. 350 geldi.
Ben çekiliyorum.
Oscar çekil çekil Oscar siktir et kalsın.
Bir saniye, 350 kimden geldi?
Benden geldi.
Gabriel'dan 350 geldi.
350
Benim yerlere ne yapıyorsun?
350.500 geldi Oscar.
Tamam sat. 350 bin 500'e.
Bu araba 400 bin diye biliyorum ben ama neyse.
Hazır mıyız?
Hazırız. Çekiyoruz. Kayıttayız efendim.
Tamam mı? Başlıyorum.
Ama kafam çok karıştı.
Evet.
Kendimi
Parayı bıraktım içeriye.
Şeyda'yı ayıracağım Viego'dan.
Evet.
Sonunda kavuşacağım kendisine.
Araba 76 motor 71 olmasın?
Evet. Beğendiniz mi?
Harika.
Santos halkı.